Arkadaşlar Majör'üm merhaba arkadaşlar, bugün Majör'ün part ikisini çekiyorum. Videoda en son şurada kalmıştık. Videoda şurada kalmıştık. Şarjı bitti telefonun. Ee, tam detaylısını anlatacağım. İlk önce şuradan başlayalım. Bu orijinal değil. Demir orijinal değil. Şuradan istersen sökülebiliyor şurada aradan. Şarj dinamosu, dinamoya gelen kablolar, e, traktörü çalıştırma şeyi tabi göremiyorsunuz da şu butona bastığınız zaman, şu şöyle bastığınız zaman traktör çalışıyor. Hidrolik kaldırma kolları. Traktörün içine geçeceğim. Hidrolik kolları şeyi ayarlama şeyleri. Şey anahtar sandığı. Şey orta kol. Orijinal değil, benim eski ForsonMajör'ümün orta kolu bu. Şeyi orijinalde aldığımızda böyle yoktu. Bunları sonradan taktırdık. Traktörü temizledim sizden sonra. Hep de siz bilmiyorsunuz değil mi? Ben size videoda söylemiştim. ForsonMajör sizden sonra ben böyle açık bıraktım ya. Sizden sonra bakın inanmıyorsan Alpler pulluğun yerini değiştirdim. Ha bir de yılbaşınız kutlu olsun. Ondan sonra ben traktörle gittim, hava aldı. Babam anahtarları açtı, şu şuradaki anahtarı. Şunu şu buton şu butona bastı böyle. Pardon. Şu altta mandalları olmuş gibi bastı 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 bastı. Havasını aldı. Şimdi iç traktörümüze gelelim. Suyu buradan koyuyoruz. Hatta göstereyim size. Açayım. Su var. Yeterli mi? Yeterli. Çok fazla çalışmıyoruz. Çalışmayacak traktör zaten. Çok yani e, kışa girdi. Nasıl takacağız? Unuttum. Takmaya da bayağı bir. Oldu mu? Oldu. Bu motor yağının e, motor yağının açıyorsun, motor yağısını koyuyorsun. Traktör hani traktör hava, hava yaptığı zaman butona basıyorsun. Şuna. Efendime söyleyeyim. Akü burada buraya kullanılmışlar. İç motordan bu kadar. Hadi içine geçelim. Bismillahirrahmanirrahim. E, araba evde. Motorun motorun dış görünüşü böyle. Motorun dış dış görünüşü böyle. Viteslerini söyleyeyim size, göstereyim. Direksiyon kötü. Bakın. Bir, iki, nasıl aç? Hı. Durun sen.
Durun. Bir, iki, üç, geri. Tarla takviyesi, yol takviyesi. Ben buraya bakayım bir. Bir de sigara bak. Ford'larda böyle kalıyor bu. Ford'larda böyle kalıyor. Benimkinde kalmıyor. Gıcık bir şey. Aynı bakın böyle. Böyle bıraktığım zaman bırakıyorum. Hidrolikleri bahsettim. Hidrolikleri damper. Şurada. Şu damper çıkışı. Şu çektiğim şey. Böyle kaldırıyor damper çıkışı alçalın. El freni. El freni tutmuyor tabi. Eski traktör olduğu yüzden. Tek arkaya söylemeyi bir şey unuttum. Hararet saati. Size lambalarını yakayım size. Böyle Türk fiyatlardaki gibi sonuna kadar çevirirseniz aynı öyle. Şimdi az arkasından bir şey söyleyeceğim, bundan sonra kapatıp videoyu yükledikten sonra garaj ekipmanlarımı tanıtıyorum videosunu, çiftlikteki ekipmanları tanıtıyorum videosunu çekeceğim. Tek çıkış hidrolik kol tek çıkış olduğu yüzden anahtar sandığınız dedim zaten. Bura bura ezmiş şu telefonu. Bizde ufak tefek var işte, bu eski traktörümün şeyi, bastığım şey. Pehlivan şeyi. Bura, buradaki şeyler var. Bu neydi? Bu kum. Bunun da kaldırma videosunu çekeceğim sizlere. He, size de bunu da tanıtım videosunu çekeceğim. Bir de şunu, şuradaki ilaç makinesi yok mu? Onu da tanıtım videosunu çekeceğim. Size son görüntüleme halim böyle. Kanalıma abone olmayı, bildirim açarsanız sevinirim. Son bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bay bay.